Nasılsın? İyi misin? Kötü müyüm acaba? Yoksa içimdeki seslerden dolayı mı? Sana soruyorum. Ondan dolayı mı? Sana sordum. Cevap ver. Beni vurdun, kaldırmadın. Beni vurup yerde bırakma. Ne kadar yüklendin bana ben yıkılmam asla. Asla. Sana bir şey demek isterim. Sus ve dinle beni. Seni sevindi o kişi. Ah canım sevgilim, senin sayende. Sayende. Senin sayende alt üst olmuşum. Sana söyleyeyim, beni kendinden kurtar. Söyleyeyim, anılarımız kül oldu. Hoşça kal. Tekrar görüşmemek üzere.